Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci dönem hangi konuları göreceğimize dair kısa bir video çektik sizler için. 10. sınıfın birinci döneminde neler görmüştük hemen bir hatırlayalım. Birinci dönemde Türk Dili ve Edebiyatı'na giriş başlığı altında bir konumuz vardı. Öğretmenlerimiz edebiyatın ne olduğunu bize ne yapmışlardı? Hatırlatmışlardı. Diğer bilimle olan ilişkilerine değinmişlerdi. Yine yazım kuralları ve noktalama işaretlerini görmüştük. 9. sınıfta da bu konuyu görmüştük, hatırlarsınız. Bundan sonraki 11 ve 12. sınıfta da yine yazım ve noktalama konusuna bol bol değineceğiz. O yüzden lütfen yazım ve noktalamayla ilgili bol bol soru çözümü yapalım. Çünkü TYT sınavında çok fazla soru geliyor. Hikaye konusuna değinmiştik. Fiilimsilere değinmiştik. Fiilimsinin türlerine bakmıştık. Fiilimsilerle ilgili lütfen genel tekrarlarımızı yapmayı unutmayalım. Sonraki konularımızı da destekleyecek çünkü. Şiir görmüştük. İsim tamlamaları, destan ve efsane konusunu görmüştük. İkinci dönemde ise sıfat tamlamalarıyla öğretmenlerimiz ne yapacak? Konularına başlayacak. Sıfat tamlaması nedir? Sıfat tamlamaları nasıl bulunur? İşlevlerini belirleme bu noktada önemli bir özelliğe sahip. Cümle ögeleri içerisinde bile sıfat tamlamaları sorularıyla karşılaşabileceğiz. O yüzden mutlaka bol bol soru çözümü yapalım sıfat tamlamalarıyla ilgili. Roman türüne bakacağız. Roman türünde türün tarihsel gelişimiyle ilgili kısacık bir bilgi verecek öğretmenimiz. Sonra Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun dönemi, Milli Edebiyat döneminde hangi temsilcileri var, hangi konular işlenmiş bunlara değinecek. AYT için çok çok önemli bir nokta oluşturuyor. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı bizim için çok önemli bir özelliğe sahip AYT soruları içerisinde. O yüzden mutlaka burayla ilgili bol bol soru çözümü yapalım arkadaşlar. Cümle çeşitlerine geleceğiz sonrasında. Birinci dönemde gördüğümüz fiilimsilerden başlamadan konuya mutlaka bir soru çözümü yapalım. Genel tekrarlarımızı yapalım. Çünkü cümle çeşitleri içerisinde fiilimsiyi saptamanız sizin çok işinize yarayacak. Yüklemin yerine göre, yüklemin türüne göre sorularla karşılaşacağız. Yapısına göre ve anlamına göre cümle türlerine ne yapacağız? Değineceğiz. Fiilimsileri tekrar edeceğiz. Çünkü yüklemin yerine göre, türüne göre sorularında ve yapı sorularında mutlaka karşımıza çıkacak. Cümle çeşitleriyle ilgili de bol bol soru çözümü yapalım. Sonrasında tiyatro türüne geleceğiz. Kısaca öğretmenlerimiz tiyatronun tarihçesinden bahsedecek. Sonra hemen dünya edebiyatında tiyatro nasıl bir gelişim göstermiş buna bakacağız. Tanzimat dönemindeki tiyatro türünde eserlere değineceğiz ve milli edebiyatta tiyatro türündeki eserlere değineceğiz. Konu ilerledikçe de göreceksiniz Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'de tiyatro türünde çok çok nitelikli eserler ön plana çıkmadığı için o dönemlere öğretmenlerimiz değinmeden geçecek. Siz de soru çözümlerinizi yaparken milli edebiyat ve Tanzimat tiyatrolarına ağırlık vereceksiniz arkadaşlar.
Sonrasında anı türüne geleceğiz. Anı türünün özellikleriyle ilgili bir kısaca konu anlatımımız olacak. Sonrasında Servet-i Fünun Edebiyatı'nda anı ve temsilcileri, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda anı türü ve temsilcileri, özellikle Cumhuriyet dönemi temsilcileriyle ilgili bol bol soru çözelim. Çünkü burada ciddi sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Aslında günümüzde çok çok yakın yazarlarımız. Fakat tür olarak çok okumak istemediğiniz metinler olduğu için problem yaşanabiliyor. Özellikle eğer konu işlenirken yetiştirebiliyorsanız mutlaka anı türünde de eserler okumaya gayret gösterelim. Haber metniyle ilgili öğretmenlerimiz kısaca konu anlatımı yapıp metnin özelliklerini verecekler. Metin üzerinden özellik belirleme soruları gelecek karşınıza. O yüzden siz de boş zamanlarınızda sosyal medyadan ya da internetten ulaşacağınız haber metinleri üzerinde özellik incelemesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak gezi yazısı konusunu göreceğiz. Divan edebiyatında gezi yazısı ve Cumhuriyet edebiyatında gezi yazısı olmak üzere iki başlık altında inceleyeceğiz. Cumhuriyet edebiyatındaki gezi yazılarından mutlaka kendinize birer tane kitap edinip okuyun arkadaşlar. Bu dönemin hem özelliklerini kavrama açısından hem de şehirleri, tasvirlerini görme açısından sizin için önemli bir yere sahip olacak. 10. sınıf konularını bu şekilde bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bizi takip etmeyi ve soru çözüm videolarımızı izlemeyi unutmayın.